Merhaba sevgili boğa burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Hazırsanız on Şubat haftası burç yorumumuzu yapacağım. Yükselen burcu boğa olan, güneş burcu boğa olan ve ay burcu boğa olan tüm boğa burçları, hadi niyetinizi alın, enerjilerinizi gönderin. Bakalım bir hafta boyunca neler yaşayacaksınız? Kartlarımız sizler için bir öngörüde bulunsunlar. Para dörtlüsü, para dokuzlusu, değnek üçlüsü, değnek yedilisi, aslan adam, imparator ve yıkılan kule. Evet, şimdi şuraları bir düzeltelim. Evet sevgili boğa burçları. Şimdi bu haftaya başlarken siz bir şeylerden sanki e, sıkı sıkıya tutunmuşsunuz da kaybetmek, bırakmak istemiyorsunuz gibi ama e, hani bulunduğunuz mevcut yerde keyfiniz yerinde, rahat gibi gözüküyorsunuz. Bu iş de olabilir, ilişki de olabilir e, ya da belki bir proje olabilir, bir eğitim olabilir. Burada her neyse yani gayet rahatım, keyfim yerinde ve burayı, e, bu güvende hissettiğim alanı bırakmak istemiyorum. Ama bir yandan da kendi hayalime doğru da gitmek istiyorum tabii ki dediğiniz enerjilerde olacaksınız. Bunun için biraz mücadele verdiğiniz gözüküyor. Hani hem bulunduğum konumu korumak istiyorum hem de kendi isteğim, hani hobileriniz vardır, hayaliniz vardır, kendi e, arzuladığınız bir şeyler vardır. Oraya doğru da gitmek istiyorum. Yani ne istiyorum ki, çok da fazla bir şey istemiyorum dediğiniz enerjilerdesiniz. Ama geri adım da atmıyorsunuz hani bu konuda. Yani e, işte biraz mücadele vermek gerekiyor ama bu konuya bu konuyla uğraşmaktan da yorulmuşsunuz sevgili izleyicilerim. Çok fazla mücadele veriyorum. Bitirmem mi gerekiyor, bazı şeyleri bırakmam mı gerekiyor bilmiyorum. Yani burada bağımlı ya da bağlı olduğunuz kurum, konum olabilir. Hani her şeyim var diyorsunuz burada sevgili izleyicilerim. Rahatım, keyfim yerinde ama sanki bende bir şey eksik, içimde bir boşluk var. Bunu biliyorum ve bu boşluğu bulmak için gidiyorum dediğiniz bir hikayeniz var aslında. Bu hafta bunu düşüneceksiniz gibi gözüküyor ve sadece bir, bir hani bir anlık düşünce de değil. Bakın aslan adamla uzun uzun düşüneceksiniz. Hayatla verdiğiniz mücadeleleri, o hayalinize doğru gitme yolculuğunu, yapmak istedikleriniz, yapamadıklarınız, kiminle ne yapmak istiyorsunuz, eğlenmek mi istiyorsunuz? Biraz da burada aşktan yana sanki Ee, biraz içiniz buruk gibi hissettim. Hani her şeyim var. Param, pulum, malım, mülküm var ama sanki böyle kalbimde bir boşluk hissediyorum dediğiniz bir şey var. Bu aşk da olabilir ama hani aşk da olmayabilir. Hani hepiniz için aynı şey de olmayabilir. Çünkü burada biraz para da söz konusu. Ee, hani belki daha çok kazanç elde etmek istiyorsunuzdur. Ama daha çok da dediğim gibi sanki yoğunluk olarak aşkla ilgili sanki bir, bir böyle bir boşlukta hissediyorsunuz gibi. Belki aşkınız var ama acaba bu aşk mı değil mi, tam hani beni doyuruyor mu, besliyor mu bilemiyorum. Bir yandan da böyle kendimi yıpranmış ve sararmış, solmuş gibi hissediyorum dediğiniz düşüncelerdesiniz. O kadar çok düşünüyorsunuz ki bu konuyu. Ama bitirmekte de kararlısınız bir şeyi. Ya içinizdeki o boşluğu bitirmeye ya da bir şeyin e, hani hayalinize doğru gitmeyi engelleyecek o mevzuları, o konuları da bitirmeye sanki niyetlisiniz gibi. Dediğim gibi imparator kartı, yani geri adım atmak yok. Burnunuzdan kıl aldırmayacaksınız. Asla geri adım atmak yok. Yani bundan sonra geriye bakmak istemiyorum. Düşündükçe de sararıp soluyorum. Kendimi iyi hissetmiyorum. Hayatla ilgili verdiğim mücadeleleri düşünüyorum ve bir yandan da olması gereken şeyleri düşünüyorum ve olmadığının farkındayım diyorsunuz. Burada beni engelleyen hangi koşullar, hangi şartlar varsa onu yıkmaya niyetleniyorum dediğiniz ve geri adım atmayacağınız enerjilerdesiniz. Hani bu her şey olabilir. Sizi e, geri adım atmaya veya ileriye doğru gitmenizi engelleyecek hangi konular varsa, düşünceler olabilir, tabular olabilir, e, bir şeyleri yıkıyorsunuz, bitiriyorsunuz. Burada hani e, ortaklaşa bir iş yapıyorsunuzdur, ortağınızla anlaşamıyorsunuzdur. İşte e, hep ben mücadele veriyorum ama ilerleyemiyoruz dediğiniz yerde artık ipleri elime alma zamanı geldi. E, yani kendi krallığımı kurmak istiyorum. Bu ortaklığı bitirmem gerekiyor ve kendi krallığımı kendim kurarım. Yani kendi işimi kendim kurarım. Kimseye de ihtiyacım yok diye düşünüyor olabilirsiniz. Burada uzun uzun düşünüyorsunuz çünkü. Bir şeylerin yoluna gitmediğini, rayına oturmadığını fark ettiğiniz her ne varsa bu hafta düşünüp, istişare yapıp kendi kendinize nelerin bitmesi gerektiğini şurada bitireceksiniz. Neler bitmesi gerekiyorsa ama çok ciddisiniz. Bakın bir kral, et, yani imparator şeklinde düşünüyorsunuz. O kadar güçlü enerjilerdesiniz ki yoluma, şu yoluma kim engel koyuyorsa iyice düşüneceğim ve kararımı alacağım ve bitireceğim. Yolumdaki bütün engelleri yıkmaya niyetleniyorum dediğiniz bir haftadasınız. Şimdi gelelim iş, meslek, kariyer kartlarımızda e, neler olacak? Hangi gündemleri yaşayacaksınız bu hafta? Bir de e, sanki bu hafta yükseleni, güneşi ve ay burcu e, koç olanlar daha fazla etkilenecek gibi geliyor sevgili izleyicilerim. Koç ve akrep sanki böyle e, sanki daha böyle etki alacaksınız gibi bu e, bu haftaki yorumdan gibi gözüküyor sevgili izleyicilerim. Belki de Ee, bu kişilerle, bu burçlarla ilgili kişilerle de sanki bir diyalog içerisinde olabilirsiniz. Şimdi iş, meslek, kariyer kartlarımıza baktığımda ise uyanış çıktı. Ateş onlusu, toprak ası, büyücü. Ne güzel kartlar geldi size. Su dörtlüsü. Bir tane daha alsam mı? Yeter herhalde. Şimdi sevgili boğalar, bu kartlarımız çıktı size. Bu hafta iş, meslek, kariyer hayatınızla ilgili büyük bir uyanış yaşayacaksınız. Zaten şurada demiştim ya, uzun uzun düşüneceksiniz. Ne var ne yok hayatınızla ilgili sizi engelleyecek o konuların hepsine bakın uyanış yaşayacaksınız bu hafta. Bütün olaylar, hikayeler, kişiler hep göz önünüzde olacak ve bir şeylerin farkına varma, bir şeylerin farkına varmak, bir şeyleri bilinçlenmek, gözünüzün önündeki perdenin kalkması, yani bu olayları yaşayıp e, burada sanki e, farkına vardıktan sonra bütün sorumluluğu artık kendim yüklenebilirim dediğinizin farkına varacaksınız. Yani bu uyanış demek ki bütün mücadeleyi ben veriyormuşum. E, Bütün iş yükü bendeymiş. Oysa ki ben yanımda çalışanlar veya yanınızda destekleyenler, ortağınız varsa onların da hep birlikte hani çalışıp çabaladığınızı zannetmiş olabilirsiniz. Burada e, sadece ben bile bu yükü, bu sorumluluğu alıp yapabilirmişim dediğiniz enerjilerdesiniz. Eğer bir ortaklaşa işiniz varsa sevgili izleyicilerim, burada tek başıma yapabilirim gücü. Bir e, grup çalışmasındaysanız, ekip çalışmasındaysanız e, beni engelleyen onlarmış, ben istediğim şekilde yapabilirmişim. Tek başıma bu bayrağı alıp aslında o varış noktasına kendim de varabilirmişim. Kendi başıma her şey yapabilirmişim düşüncesi oluşacak. Ve bu bir anda olacak zaten sevgili izleyicilerim. O perdeler kalktıktan sonra, o bilinç açılması ve o büyük uyanışı yaşadıktan sonra zaten bu hafta iş, meslek, kariyer konusunda zihniniz zehir gibi olacak. Öyle güzel ve e, bilgiler akacak ki size. Her şey yapabilme gücü, her şey yapabilme enerjisi size gelecek ve güzel bir fırsatla e, yeni bir başlangıç yapacaksınız gözüküyor ama taptaze, tertemiz, yepyeni bir başlangıç sizi bekliyor. Ama nasıl bir başlangıç? Bilgilerinizle, bilincinizle zihin çok fazla çalışacak sevgili izleyicilerim. İletişim gücünüz harika. Zihniniz zehir gibi, böyle hani cin gibi diyorlar ya, o şekilde zihniniz çok açık, çok parlak bir zihniniz olacak ve bir şeyleri yapmaya kendinizi hazır hissedeceksiniz. Ve burada da e, Belki daha önce yapacağınız bir işti ya başka bir iş ya da daha önce belki bu işi yapmak istemişsinizdir de tek başınıza cesaretiniz yoktu ama şimdi artık oldum, piştim, artık daha fazla aydınlandım, bu konuda bilgi edindim. Artık kendi işimi kendim kurabilirim dediğiniz enerjilerde olacaksınız ve e, tekrardan böyle belki bir kaçırdığınız fırsat, kaçırdığınız iş yeri, oralarla tekrar ilgilenme fırsatı yakalayacaksınız ve bu sefer o gücü bulacaksınız ve kendi başınıza kendi iş yerinizi kurabilirsiniz. Eğer bir ortaklaşa iş yapıyorsanız veya da burada kendi işinizi, kendi rütbenizi kendiniz belirleyeceksiniz. Kendi yolunuzu kendiniz çiziyorsunuz burada sevgili izleyicilerim. O gelen bilgileri kapın. Özellikle çarşamba günleri sizin için çok önemli olacak. Çok güzel bir bilgi akışı var. Ee, hani e, çok yoğun da çalışıyor olursanız da mutlaka not alın, olur mu? Çarşamba günü ya da her gün, bu hafta özellikle hani çarşamba dedim ama aklınıza gelen bilgileri bir köşeye yazın. O bilgiler sizin için e, çok değerli, altın değerinde çok değerli sevgili izleyicilerim. Evet, bu haftaki yorumunuz böyleydi. Umarım bir faydasını görürsünüz diyorum ve sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.